Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Yeni ekranımızla karşınızdayız. 2 gündür bu haftadan itibaren bu yeni ekranı ilk sizden gelen tepkiler beğendiğiniz yönünde, yine jenerik müziğiyle ilgili çalışmalarımızda devam ettiriyoruz. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Tabii piyasalarda koronavirüs salgınından dolayı hisse senetleri, özellikle teknoloji ve bilişim, ilaç, aşı, biyomedikal, otomotiv şirketlerinde, elektronik şirketlerinde ciddi satış dalgası var. Amerikan borsasında, New York borsasında. Ben burada Apple hissesi üzerinden, Apple'da son 12 günde devam eden, 12-13 gündür devam eden o satış dalgasının üzerinden bir analiz yapmaya çalışacağım. Buradan hareketle Borsa İstanbul 30 ve 100 endeksi ile ilgili bir iki değerlendirme yapıp Türkiye'nin TL varlıkları üzerindeki riskinin hazır Merkez Bankası Perşembe günü toplanacak ve bu toplantıda da bir faiz artışı beklemediğimi dün de ifade etmiştim. Dolayısıyla içeride maalesef Türk lirası hem dolar hem euro karşısında hem İsviçre frangı, İngiliz sterlini karşısında, bütün para birimleri karşısında değer kaybederken hisse senetlerinde ve tahvilde de kaçışlar, çıkışlar devam ediyor. Apple son 12-13 gündür düşüyor. Dünyanın en büyük teknoloji şirketi. iPhone'ları, yine Mac'leri, yine Apple'ın diğer şirketlerini dikkate aldığımızda devasa bir dönem 2 trilyon dolarlık piyasa değerine ulaşsa da tabii ki şimdi şu son düşüşlerle bunun çok gerisine düştü. Sadece 12 günde, 13 günde 532 milyar dolar eridi Apple. Yani hisse senedindeki düşüş bakın 11 Eylül 2020'de 134, 134, 135 dolar seviyesine kadar çıkan hisse senedinin fiyatı şu anda işte 105, 100'e doğru, 100 doların altına, hatta 90 dolar rakamları, 90 dolar da telaffuz ediliyor bu düşüş devam ederse Apple'da. Şimdi bu düşüş, hani diğer taraftan ben Apple'ın rakamlarına da bakıyorum. Aslında borsalardaki bu eğilimi vermek için Apple hissesini bir örnek olarak verdim. Tesla'da da, Amazon'da, Microsoft'ta Apple kadar olmasa da çok ciddi ki Tesla hissesi, Apple hissesi de bölündü. Bu hisselerdeki değer kayıpları Sadece ve sadece şirketin performansından kaynaklanmıyor. Aynı zamanda dünyada bu %0-0,25 aralığında tutuyor Amerikan Merkez Bankası faizi. Aylık tahvil alımları 120 milyar dolar 80 artı 40 şeklinde, 80 artı 40 milyar dolar şeklinde devam ediyor. Şimdi böyle bir para bolluğu esnasında doğrudan Nasdaq'a yöneldi. İşte Nasdaq'taki o Nasdaq'ın endeksteki o teknoloji ağırlıklı hisselerin değerlendirildiği Nasdaq'taki hissedeki endeksteki artışa bakın. Yani 3000, 7000 dolar, 7000 seviyelerindeyken Nasdaq endeksi 11.039'a, tabii 12.000'e kadar çıktı endeks. Tabii bu çıkış Nasdaq'ta fiyat kazanç oranlarını da çok ciddi şekilde, bakın son 5 yıl ortalaması 35 iken şu anda 62 seviyesine kadar çıkardı. Yani bu fiyat kazanç oranları da çok yüksek yükseldi. Bu yükselişle beraber bu hisselerin ve şirket değerlerinin bu artışının bir yerde fiyatlanması gerekiyordu. İşte zirve noktalardan hem Nasdaq'ın endeks olarak döndüğünü hem de Apple'ın o 135 dolar seviyesinden geri döndüğünü görüyoruz. Dolayısıyla aslında borsalarda yatırım yaparken bu zirve seviyelerini çok iyi takip etmemiz lazım. Nasdaq burada hani ben Apple'ın bir iki verisini paylaşayım. Apple aslında bakın toplam geliri 27 Haziran itibarıyla 59 milyar 685 milyon dolar o ikinci çeyrek itibarıyla. Bakın ondan önceki 58 milyar, geçen yılın sonunda 91 milyar dolarlık bir cirosu var, satış hasılatı var. Brüt karı 20 çeyrekler itibariyle 35 milyardan 22 milyar dolara kadar gerilemiş. Net karı 28.12.2019'da 22 milyar 236 milyon dolar, net karı 27 Haziran itibariyle 11 milyar 253 milyon dolara gerilemiş. Yani aslında net kar tabii bu korona salgını, mağazaların kapatılması ve toplam talepteki düşüşten etkileniyor ama şeye bakıyorum, cari oran dediğimiz, yani kısa dönem varlıkların kısa dönem borçlarının oranına baktığımızda 1,47'de cari oran, yani asit test oranı da dediğimiz bu bir anlamda bir şirketin aslında bir yıl içerisinde Herhangi bir şoka karşı varlıklarıyla borçları arasındaki ilişkiyi gösteren bu cari oranı 1,47 ki aklınızda bulunsun. 1,5'in 1,50'nin altında, 1,5'un altındaki şirketlerde bu risk giderek artar. Yani bir anlamda elindeki hem alacakları hem nakit ve muadili değerlerin bir araya getirildiğinde o kısa dönemli dönen varlıklarındaki toplam değerin kısa vadeli, yani bir yıl içinde ödeyeceği borcu oranı eğer oranladığımızda 1,5'un altındaysa demek ki şirketin kısa vadeli elinde nakiti ve nakit eşdeğeri ve alacakları borçlarından daha az ve azalıyor. Dolayısıyla bu 1,5 hatta 2 ve üzeri ise o şirket için çok ciddi endişe etmeye gerek yok. Çok anormal büyük bir kriz çıkmadıktan sonra. Tabii Türkiye'de borsada biz buna bakmadığımız için, bu değerlere bakmadığımız için maalesef bakın Apple'dan bahsediyoruz. Apple'da bu oran 1,5'un altına inmiş cari oran. Şu anda bu oranın daha da azalıyor olması tabii ki hissenin yukarıya yönlü gitmesini etkileyecektir. Ama ben Apple'ın da 90-95 seviyelerinden dönüş yapacağı tahmininde bulunuyorum. Diğer tarafta bizde bakın bu teknoloji hisseleri bizde Türkiye'de de Borsa İstanbul'da telekom sektöründe, telekomünikasyon sektöründe görüyoruz. Türk Telekom ve Turkcell hisselerinde bu etkileri görüyoruz. Düşüş yönünde bu baskı devam ediyor. Diğer tarafta Borsa İstanbul'da hani Nasdaq'ta bu yön aşağıya döndü. Apple gibi büyük hisselerden çıkıyor büyük yatırımcılar ve yatırımcılar ve bunlar muhtemelen dip noktalardan tekrar bu hisselerde yeniden pozisyon alacaklar. Çünkü şirketin, ben Apple'ın karlılığında düşüş olsa da ne borçluluğu açısından, yine şurada bakıyorum, uzun dönem borçlarının varlıklarına oranı %130.98. Yani burada evet uzun dönem borçlarında biraz artış var ama toplam borcun varlıkları oranında da %156 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla likidite oranı %1.43. Bu da önemli. Çok 1.5 seviyesi kritik seviyeye yakın da olsa bu krize rağmen Apple önümüzdeki dönemde korona salgınının biraz daha kontrol altına alınması ihtimali, üretimin ve tüketimin artmasıyla beraber, satışların artmasıyla beraber Apple buradan yukarıya gidebilir. Ancak eşikte olduğunun altını çiziyoruz. Dolayısıyla bu verilere bakmamız lazım. Bakın Borsa İstanbul'da BIST 30 içerisinde bazı hisseleri derledim. Bu hisselerde özellikle piyasa değerinin defter değerine oranını diyebileceğimiz bir tablomuz var. Yani Borsa İstanbul 30'da Yani <laughs> 30 hisseden 16'sının piyasa değeri defter değerinden daha az. Bakın Halk Bankası 0.30'a düşmüş. Yani 1 lira bile değil. Bakın piyasa değerinin defter değerinin oranına baktığımızda bakın 0.30 artık. Vakıfbank 0.35, İş Bankası 0.35. Şimdi Garanti 0.48, Emlak Konut 0.48, Ereğli Demirçelik 0.91. O yine defter değerinin, piyasa değerinin defter değerine yakın olduğunu görüyoruz. Koç Holding 0.91, Şişecam 0.94. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Yani 1 liralık bu şirketlerin 1 liralık nominal defter değerine göre siz piyasada gidip mesela Halkbank'ı 0.30'dan 30 kuruştan alabiliyorsunuz. Yani 1 liralık o hisseyi. Aslında değerinin, gerçek değerinin altında olduğunu da gösteren bir veridir bu. Yani piyasa değeri ne kadar defter değerinden fazla olursa biraz oradan uzaklaştıkça hissenin zirveye doğru çıktığı yorumunu yapabiliriz. Peki BIST 100 endeksinde tablo nasıl? Bakın orada da daha farklı bir tablo var. Yani BIST 100 endeksine baktığımızda piyasa değeri defter değerinden yüksek ilk 40 hisseye bakalım. İş Bankası var. Yine Kent Gıda, yani bu Kent Gıda'yı zaten daha önce de borsa programlarında, videolarında da bahsetmiştim. Bakın piyasa değerinin defter değerinin oranı %193'e çıkmış Kent'te. Migros 141'e çıkmış. İş Bankası TR 811'e çıkmış. Yine bakın Metro Turizm 64. Yani ben bunları, bu şirketlerle ilgili az önce BIST 30'daki şirketleri yan yana getirdiğimizde oradaki o bankaların o hali. Tabi burada maalesef bankalarımızın batık kredi riski, faiz ve kur riskiyle aynı zamanda notlarının düşmesinden kaynaklanan dışarıdan borç almakta maliyeti artacak olması borç alırken önemli bir maalesef dezavantaj. Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na bakın. O yine defter değerinin çok üzerinde. Yani en düşük rakamda bile, yani değil mi? Yani BİM bütün bunların içerisinde yani BİM 8.44, 8,44, o da yine defter değerinin üzerinde duruyor. Aslında bu verilere bakmadan önce, yani bu hem piyasa değerinin defter değerinden yüksek mi düşük mü, yine şirketlerin kendi tablolarında ister bilançolarına bakın, ister nakit akışına bakın, ister temettü verimine bakın, fiyat kazanç oranlarına bakın. Bunların hepsiyle mukayese ettiğinizde internette bununla ilgili geniş bir alan var. Buralardan araştırabilirsiniz. Bu oranlarda yükseliş satış baskısını eğer değerinin altındaysa ve bilançoda nakiti, borçluluğu düşük, nakiti güçlü, nakit akımı güçlü, karlılığı yüksek, o zaman bu şirketler düşse bile orta ve uzun vadede çok ciddi getiri sağlayabilecek şirketler olarak bakmakta fayda var. Yine diğer tarafta bizim açımızdan bakın sanayi endeksi Borsa İstanbul'da banka endeksinin sanayi endeksine oranı tarihin en düşük seviyesine geldi. İşte bakın son 2010 ile 2020 arasına bir bakalım. 2010'dan itibaren yer yer yukarı çıksa da şu anda 0.66 seviyesinde. Yani bu bankaların çok ciddi sanayi endeksinin çok şu anda son 10 yıllık BIST sanayi endeksinin son dönemde yukarıya gitmesinin etkisi var ama onunla beraber BIST banka endeksinin, Borsa İstanbul'daki banka endeksinin %20 işte gerilemesinin getirdiği, banka endeksimiz geriliyorsa bankalarda işler iyi gitmiyor demektir. Burada hep vurguluyorum. Yani siz bankalara talimatla kredi verdirirseniz, faiz indirtirseniz ve bu risk analizleri bağımsız bir şekilde kendi maliyetlerine göre yapması gereken bankalara dışarıdan müdahale edilirse, siyasi müdahale edilirse bunun bedeli maalesef çok ağır oluyor. Dolayısıyla bu banka endeksinde toparlanmanın ve banka hisselerinde toparlanmanın olabilmesi için işte Merkez Bankası'nın Perşembe günü faiz konusunda net bir mesaj vermesi lazım. Ancak gelin görün ki siyasi baskıyla bu mesaj verilemediği gibi maalesef akıntıya karşı kürek çekilecek. Yine Merkez Bankası krizi görmezden gelecek. Doların, euronun alıp başını gitmesini seyredecek. Çünkü dövizi vaktinde 6 lira 85 kuruşta tutmak için harcadılar. 6.50 geçmesin diye duvar örüldü. İşte 7.40 geçilmesin diye duvar örüldü. 7.50 duvar örüldü. Bunların hepsi birer birer yıkıldı ve şimdi bugün geldiğimiz yerde mühimmatı, mermisi, barutu kalmamış bir Merkez Bankası var. Seyrediyor. Elinde tek silah kaldı. Faiz artıracak. Onu da artıramadığı için piyasa dolara, euroya talep varsa ve bu piyasada yoksa işte Ekim-Kasım ayında kamunun da dış borç ödemeleri hazinenin gelmişse döviz talebinin arttığı, turizm sezonu zaten kayıp sezon olarak geçti. Dövize ihracatta düşüşler devam ediyor. Bu tabloda biz döviz arzında sıkıntı var ama talebi artıyorsa elinde o dövizi malı bulunduranlar tabii ki yüksek fiyattan satacaklar. Yani Piyasada 7.63 görünürken 7.77'den 7.75'ten döviz satan bankalar var. Bunlar niye bu makas bu kadar açılıyor? Siz de dikkatinizi çekiyor. Döviz bürolarının önünde alışla satış arasındaki marj giderek açılıyor. Çünkü döviz büroları da fiyatın nerede duracağından emin değil. Aldığı fiyattan, sattığı fiyattan alamama durumu var, ihtimali var. Dolayısıyla Merkez Bankası maalesef burada güven vermediği gibi, piyasaya bir işaret vermediği gibi deniz feneri çalışmadığı için gemiler karaya oturuyor. Gemiler maalesef yanlış, kaptanlar da yanlış manevra yapıyor. Bakın Türkiye'nin CDS 5 yıllık kredi temerrüt takası, yani 5 yıl içinde iflas, 5 yıllık tahvil için ödediğimiz, 5 yıllık borçlanma için ödediğimiz sigorta bedeli bu, kasko bedeli, yani 500'ün üzerinde. Bakın Brezilya'nın CDS'i 207, Güney Afrika'nın CDS'i 284, Türkiye'nin CDS'i 515. Zaten 300'ün üzeri iflas riski demektir. Türkiye muadili olan gelişen piyasalardan iki örnek, iki ülkeyle karşılaştırdığımızda maalesef Güney Afrika'nın neredeyse Brezilya'nın iki katı bedel ödüyoruz. Örneğin 10 milyon şu anda siz bir borçlanma, bir dışarıdan borç alırken ödeyeceğiniz rakam %5'e yakın bir şey ödeyeceksiniz. Kasko bedeli ödeyeceksiniz. Yani iflas sigortası ödeyeceksiniz bunu yapan kuruluşlara, şirketlere. Bu niye bu kadar yüksek? Merkez Bankası güven vermiyor dedik. Rezervler ekside dedik. Buna rağmen hala faiz indir baskısı var. Bütçe açığı devam ediyor. Bütçe açığı devam ederken diğer tarafta Türkiye'den sermaye çıkışı hızla, yani sermaye dolu dizgin Türkiye'yi terk ediyor. Sermaye stoğu, yabancı sermaye stoğu özellikle portföy yatırımlarında hisse senedi ve tahvilde artık 30 milyar doların altına indi. Önceden aylık 10 milyar dolar Türkiye'ye yabancı sermaye girerken şu anda toplam stokları buraya geriledi. Hisse senedi stoğu 20 milyar dolar, işte tahvilde 8-10 milyar dolar arasında değişiyor. Bu tablo Türkiye'nin dövizde çok büyük bir kuraklık sezonuna girdiğini, kış sonbahardayız ama kışın zemherinin erken geldiğini, Merkez Bankası'nın havlu attığını, eğer faiz artırmamada ısrar ederse ve bu şekilde yan yollardan gecelik likidite, geç likidite penceresini, faizin üst koridorunu artırarak böyle Merkez Bankası'ndan beklenen kararı ve kararlılığı ortaya koymamaya devam ettiği sürece kur da artacak. Borsa İstanbul'da banka endeksindeki satışlar devam edecek. Diğer tarafta maalesef TL'nin değer kaybı ve TL'den uzaklaşma devam edecek. Bu açıdan maalesef çok fazla ümit verecek bir tablo yok. Hele hele Cuma günü anlattığım sermaye kontrolleriyle ilgili Perşembe günü Merkez Bankası'nın bu kararından sonra döviz talebini kısmak için polisiye tedbirlerin hafta sonu devreye gireceği iddiası var ki ben bunu yani ihtimal vermediğim için ne konu başlığı yaptım ne de burada uzun uzun anlattım. Öyle bir şey olursa o videoda da uyarmıştım. Yeni kur şokuna herkes hazır olsun. Uyarılara rağmen bu hatada ısrar edilirse maalesef Türkiye bunun bedelini ağır bir şekilde öder. Umarız böyle hatalı kararlar alınmaz. Ama dövizde döviz yatırımcısı için şu anda kararı değiştirecek bir tablo ufukta görünmüyor. Programın sonunda aramıza yeni katılan arkadaşlar hoş geldiniz diyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bana videonun hemen altında katıl butonuna tıklayarak desteklerinizi doğrudan ulaştırabilirsiniz. Patreon üzerinden de destek verebilirsiniz. Perşembe günü Merkez Bankası'nın kararını da değerlendireceğim. O programda yine aynı saatte karşınızda olmak ümidiyle hoşçakalın.